<laughs> İstanbul 918 değişimlerinde, İzmir 919 Mayıs'ında ve Manisa, Menemen, Aydın, Akisar, Mayıs ortalarından Haziran ortalarına kadar yani tütün kırma mevsiminde yani arpalar biçilip buğdaya başlanırken yuvarlandılar. Adana, Antep, gördük. Ve kanlı bankerler pazarında memleketi alamana satanlar, yan gelip ölülerin üzerinde yatanlar düştüler can kaygısına. Ve kurtarmak için başlarını halkın gazabından karanlığa karışarak basıp gittiler. Yaralıydı, yorgundu, fakirdi millet. En azılı düvellerle dövüşüyordu fakat dövüşüyordu. Köle olmamak için iki kat İki kat soyulmamak için. Ateşi, Ateşi ve ihaneti gördük. Murat Nehri, Canik Dağları Benfırat, Yeşil Erman, Kızıl Erman, Gültepe, Kirbe Şakası, Uzun Dişliği İngilizce. Ve Aksu'yla Köpsu, Karagölle Söğüt Gölü ve Gümüş Basamaklı Türbesi'nde yatan büyük, aşık ölü, şapkası horoz tüylü İtalyan'ı gördü ve Çukurova kıyasıya düzlük. Uçurumlar, yamaçlar, dağlar kıyasıya. Ve kara gözlü yürük kızı gördü mavi üniformalı Fransızı. Ve devam ettik ateşi ve ihaneti görmekte. Eşraf ve ayan ve mütehayizanın çoğu ve ağlar. Bağdasar ağlan, kellesi büyük Mehmet ağaya kadar düşmanla birlik oldular. Ve inekleri koyunları, keçileri sürüp götürüp gelinlerin ırzına geçip çocukları öldürüp ve istiklali yakıp yıktıkça düşman dağa çıktı. Mavzerini, nacağını, çiftesini kapan ve çığ gibi çoğaldı çeteler. Ve köylülerden paşalar görüldü. Karadonlu köylülerden. Ve bizim tarafa geçenler oldu ve Hintli kölelerden. Ve Türkistan'da Hacı Ahmet, kısık gözleri, seyrek takalı, hafif makinalı tüfeğiyle dağlarda bir başına dolaştı. Ve sabahleyin ve öğle sıcağında ve akşamüstü ve ay ışığında ve yıldız alacasında geceleyin ne zaman sıkışsa bizimkiler peyda verdiği yerden biter gibi o ve ateş etti ve düşmanı dağıttı ve kayboldu dağlarda yine. Ateş ve iman iktidarı Dayandık, dayandık her yanda Dayandık İzmir'de, Aydın'da Adana'da dayandık Dayandık Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te Antepliler silahşör olur Uçan turnayı gözünden Kaçan tavşanı Arda yağından vururlar Ve Arap kısrağının üstünde Taze, yeşil, selvi gibi ince uzun dururlar. Antep sıcak. Antep çetin yerdir. Antepliler silahşır olur. Antepliler yiğit kişilerdir. Kara yılan, olmazdan önce Antep köylüklerinde ırgattı. Belki rahatsızdı, belki rahattı. Bunu düşünmeye vakit bırakmıyordular. Yaşıyordu bir tarla sıçanı gibi, ve korkaklı bir tarla sıçanı kadar. Yiğitlik atla, silahla, toprakla olur. Onun, onun atı, silahı, toprağı yoktu. Boynu yine böyle çöp gibi ince ve kocaman kafalıydı. Kara yılan, kara yılan olmazdan önce. Düşman Antep'e girince Antepliler onu korkusunu saklayan bir fıstık ağacından alıp indirdiler. Altına bir at çekip eline bir mavzer verdiler. Ay ve ihanizi gördüm. Antep çetin yerdir. Kırmızı kayalarda yeşil kertenkeleler. Sıcak bulutlar da ulaşır havada ileri geri. Düşman tutmuştu tepeleri. Düşmanın topu vardı. Antepliler düz ovada sıkışmışlardı. Düşman şaraplar döküyordu. Toprağı kökünden söküyordu. Düşman tutmuştu tepeleri. Akan Antep'in kanıydı. Ateşine iman bir, bir gül fidanıydı kara yılanın, kara yılan olmazdan önceki siperi. Bu fidan öyle küçük, korkusu ve kafası öyle büyüktü ki onun namlıya tek fişek sürmeden yatıyordu yüzü koyun. Antep sıcak, Antep çetin yerdir. Antepliler silahşör olur. Antepliler yiğit kişilerdir. Fakat düşmanın topu vardı ve ne çare kader. Düz ovaya Antepliler düşmana bırakacaklardı. Kara yılan olmazdan önce umurunda değildi kara yılanın. Kıyamete dek verseler düşmana Antep'i. Çünkü onu düşünmeye alıştırmadılar. Yaşadığı toprakta bir tarla sıçanı gibi ve korkaktı da bir tarla sıçanı kadar. Siperi bir gül fidanıydı onun. Gül fidanı dibinde yatıyordu ki yüzü koyun. Ak bir taşın ardından kara bir yılan çıkardı kafasını. Derisi ışıl ışıl. Gözleri ateşten al dili çataldı. Birden bir kurşun gelip kafasını aldı. Hayvan devrildi kaldı. Kara yılan, kara yılan olmazdan önce kara yılanın encamını görünce haykırdı avaz avaz ömrünün ilk düşüncesini. İbret al deli gönlüm. Demir sandıkta saklansam bulur seni. Aktaş ardında kar, kara yılanı bulan ölüm. Ateşi, Ateşi, Ateşi. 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 Ateşi ve Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp, bir tarla sıçanı gibi korkak olan fırlayıp atlayınca ileri bir dehşet aldı Anteplileri. Seyirttiler peşince, düşmanı tepelerde yediler. Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp, bir tarla sıçanı kadar korkak olana kara yılan dediler. Kara yılan belki hale oturar, kilis yollarından kelle getirek, nerede düşman varsa orada bitirek, vururlar yiğitler namus Devilse Ve biz de bunu böylece duyduk ve çetesinin başında yıllarca namı yürüyen kara yılanı ve Anteplileri ve Antep'i destanımızın birinci babına aynen duyup işittiğimiz gibi koyduk.